Herkese selamun aleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile'in yepyeni nefis bir videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda efsane ötesi güzel şeyler yapacağız sizlerle beraber. Gördüğünüz üzere 800 altını da şimdiden çektim, ne olur ne olmaz. Videonun konusu öldüğüm kadar platin eklenti kasası açıyorum. Hatta şu 20 saati olan var ya, şu kasadan geliyorum abicim, marketten alıyoruz. Direkt açıyoruz, anladınız mı beyler sizlerle beraber? Yani şu kasadan direkt açacağız. Ne kadar ölürsek tabii ki de. Videomuza geçmeden önce sizler de şöyle like atarsanız, kanalımıza abone olup güzel güzel destek verirseniz beni çok çok mutlu edersiniz dostlarım. O zaman haydi yavaştan videomuza geçelim. Agalarım maçımız bulundu. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun diyelim. Agam şurada da seksek oynayalım şöyle. Bir zıpladım, iki zıpladım, 3. Şuradan 6. benim ağabeyler. Hemen 6'ya atlıyoruz. Şöyle 7'ye geldik. Çizgiyi açmadık değil mi lan? Aa, çizgiyi geçmişiz be. Aga be, neyse sallayın gitsin, ben ne diyorum. Çanakkale AUG'umuzu çektik. Biliyorsunuz ki geçenki videoda artı 15 levele basmıştık. Bir de Çanakkale eklentileriyle deneyelim karışık karışık. Ha bir de bunu tekrardan söyleyeyim. Öldüğümüz kadar silah siliyoruz arkadaşlar. Yani öldük mü silah demişim ya. Platin eklenti kasası açıyoruz dostlar. Bakalım çok çok zevkli bir video olacak. Bence atlamadan zıplamadan izleyin derim dostlar. Şöyle attık agam bombamızı. Oy! Monenes kardeşim, hakkını helal et. Şurada birisi geliyor gibi. Gelecek. Aha burada burada burada. Oo güzel bomba denemesi ha. Ama yer mi Anadolu çocuğu? O adam biliyor bu arada oynamayı. Ses kastı çünkü. Yani yoksa benim orada olduğumu bilmesi imkansız da agam. Ölmek de çok istemiyorum aslında ya. Aha aşağıdan geliyor. Dur dur dur, sen buradan mı geliyorsun lan? Ya çünkü her öldüğümüzde maalesef... Oo, bak bu kötü oldu. Agam bu kötü oldu. Bombayı kurmayacağım. Gel. Buradan arkamdan geliyor. Buradan da gelen var. Abo. Geldi. Çık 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 çık. Tamam. Öl öl öl. Lan oğlum bombanın var ya, tam da bombayı ağzıma attı. Abo canım bir, canım bir. Gel sen gel gel, çıkart abi. Ya abicim yani bu kadar da olmaz be. Vallahi bu kadar da olmaz. Alttan geliyor, alttan geliyor, sesini aldım.
Gel gel gel. Göster be. Hadi. Ay ne kadar oyaladılar. Ne kadar oyaladılar. Ulan var ya. 20 saniye kaldı hadi be. İlla ayağıma çağıracağım değil mi? İlla ayağıma böyle çağıracağım. Gelin lan yiyorsa. Yiyorsa gelmeyin lan. Hadi yiyorsa gelmeyin lan. Hadi sıkıyorsa gelmeyin. Bombayı da kurdum hocam. Oğlum manyak mısınız? Gelip kurtarsanız da bombanızı. Çık abi, çık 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 çık. Tamam şöyle bir öl. Tamam mı? Diğeri de snip zaten. Sen de gel bir çöz bakayım da gümleteyim hemen orayı. Gel gel. Gel sen birader gel. Geldin aldım. Haydi bakayım. İlk elden efsane oynanışımızı gerçekleştik. Vallahi abicim şu an ölmedik. Bak şu an ölmedik. Ama ölmemize ramak kaldı arkadaşlar. O yüzden biraz daha dikkatli oynayalım. Helal lan demişler. Çanakkale susturucu pişmanlık demişler. Lan yazmışlar. Oğlum yok yok takılıyoruz öyle beyler ya, sıkıntı yok. Şu bombamı yeniden yer misiniz hocam? Geldiler. Sağdan çıkacak gibi. Aa, yine gelmiyorlar. Vallahi yine gelmediler. Dur abi dur, hızlıdan rush atalım o zaman biz de. Abo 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 siz ne yapıyorsunuz be ya? Abim öldüm mü? Öldü. Ana lan bomba atmış. Lan manyak mısın kardeşim be? Abi canları bir. Yemin ediyorum midin canı bir. Bir kere öldük abi. Bir tane platin eklenti kasamız maalesef GG oldu. Bakalım Perfect Türk ne yapacak acaba? Onun dışında Glock Reis varmış. Neyse bakalım. Yani güzel oynayacaklarını düşün. Oy! Sen nasıl bir vuruş attın öyle kardeşim be? Helal olsun. Vallahi helal olsun ya. Çok güzel vurdu. Yani 3 kişi öldürecek şey var bu adamda yani. O kapasiteyi gördüm abi. Helal olsun vallahi. Alttan geliyor. Üstte lan lan önünden gelecek şimdi. Kısadan gelecek. Agam kısadan gelecek demiştim ama. Ama demiştim. Ya abi sakalımız yok ki sözümüz dinlensin. Neyse. Adam 4 kill almış. Helal olsun. Ne yapalım arkadaşlar böyle. O zaman şimdi ne yapalım beyler? Şöyle biz bir MPT 76'mızı çekelim. Yani kötü başladık gibime geliyor şu anlık. Bakalım inşallah iyi bir şekilde ilerleyeceğiz dostlar. Yani ilkel çok çok fazla zaman kaybettik açıkçası orada bekle bekle bekle. Nereye kadar bekledik? Neyse yapacak hiçbir şey yok. Bir kere öldük. Bir tane platin eklenti kasamızı maalesef maç sonunda açacağız dostlar. Bakalım. Şöyle agam. Buradan gelen var. Abi niye bombayı geç attı bu ya? Neyse yapacak bir şey yok beyler. Yapacak bir şey yok. Agam ben daldım buradan.
Oğlum siz buradan gelirsiniz gibi geliyor. Solumda solumda agam solumda. Göstermeyecek misiniz? İlla ben geleyim. Oo maç oğlum ne hızlı kazandık. Beyler bu maç vallahi çok seri bitiyor gibi. 3 vs 3 kaldık, bayağı iyi. Ben de DSR'ımı çektim. Bu arada Mekatronik DSR'ın gameplay'i de gelecek. Yani beklemede kalın dostlar. Göster. Gösterdin acım, aldım acım. Göstermeyecek misiniz acaba? Bir daha göster, bir daha göster. Çık çık abi çık. Siz böyle yaparsanız ama oho. Biri de burada pusuyor abi. Siz hadi be gösterin be. Yani bu kadar da korkmayın kankam. Alt üstü vurup kaçacağım be. Bu arada hala göstermiyordu. Dediğim anda göster. Neyse biz şöyle alttan gidelim. Madem sen buradan geliyorsun. Gel. Gel sen gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Oho bak yine bunlar bekletir hacı. Hadi sen bir öl şuradan. Sen bir şu alttan öl. Gel sana bir noskopum da var. Gel gel. Gel hacı gel. Hadi. Aa ölmedi lan lan lan. Nasıl ölmedi lan o? Ay çok korktum. Lan dedim o nasıl ölmedi var ya. Son anda aldık ama güzel güzel. Şu anda hala bir kere öldük. Rakip 4 kişi oldu beyler. Hemen şöyle lan dur, AK-47'mize geçtik. Haydi bakalım. Arkadaşlar ne kadar ölürsek benim için o kadar kötü. Çünkü platin eklenti kasası açacağız yani öldüğümüz kadar. O yüzden az ölmeye birazcık daha özen gösterirsek mükemmel olur. Bu arada bizim adam gümledi mi? Ha yok tamam. Ben de aa burada göster. Ben rushlıyorum abi. Ben rushlıyorum. Sen pussan da pusmasan da rushladım. Abi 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 o bomba ne? Birader siz ne yapıyorsunuz? Bak bak biri de burada. Lan lan canı 19. Abi canı 19. Neyse alır ben. Bizimkilere güveniyorum. Bizimkilere güveniyorum. İki kere öldüm. Maalesef iki tane platin eklenti kasamız şu anda gitti. Helal olsun MH Doktri. Vallahi çok güzel oynadın ha. Çok çok güzel oynadın. Arkadaşlar eğer istersem yani böyle keyfimce de kasa açabilirim ya. Vallahi. Çünkü çok az öldüm. Yani iki tane kasa için de bence bekletmeyeyim size. O yüzden birkaç kasa daha ekleme yapabilirim bu videonun üstüne. O yüzden beklemede kalın. İnşallah transform desenlerimizi güzel güzel elde ederiz ya. En istediğim desen arkadaşlar. Yani aha burada burada burada. Onu da hemen ben alıyorum. Onu da hemen ben alıyorum. Göster. Göster hocam. Hocam sen bir gel şöyle. Hocam hocam çok güzel. Mükemmel bir gameplay'imizi tekrardan ortaya koymuş bulunmaktayız dostlar. O zaman şey yapalım. Hız kesmeden şu kasalarımızı açalım bakalım dostlar. Şöyle zaferimizi aldık. İki kere öldük gördüğünüz üzere dostlar. Videoyu tekrardan da izlerseniz göreceksinizdir zaten. Şimdi şöyle bir lobimize dönelim bakalım.
Agam lobimize geldik. Şimdi marketimize geliyoruz. Buradan platin eklenti kasası alacağız. İnşallah güzel şeyler çıkar yani. Pek de ummuyorum ama. Bakalım şimdi kaç tane alsak. 2 kere öldüm. 2 taneyi kesinlikle alacağım. Ama diyorum ki 5 tane alalım. Biz 5 tane platin eklenti kasası alalım. Tamam mı dostlar? Şöyle 5 tanesini de gümletelim burada sizlerle beraber. Hadi bakalım. O zaman şu ilk kasa, tamam, ilk kasa daha şu an yeni abone olanlar için gelsin, tamam mı? Hadi bakalım. Sizin şansınızı açıyorum agalar. Yeni abone olanlar şöyle hemen patlattım, hadi gelsin. Oy oy oy, yeni abone olanlara özel bir kabus geldi burada. Haydi bismillah, ne verdin? Colt, Colt. Abi bu Colt vallahi beni delirtecek. Şu Colt'u oyundan silin abi ya. Zaten kimse kullanmıyor. Boşu boşuna yerimizi kaplıyor ya vallahi. Yani yapacak bir şey yok dostlar. Neyse. O zaman şu kasamızı da şu anda videomuza like atan kişilere gelsin, tamam mı? Bak. Şu anda videoma like atan sen. Bak sana geldi bu kasa, hop geldi transform, hadi. Ah be, ah be, olmadı. Boş çıktı. Boş çıktı. Neyse. O zaman bir taktik yapalım bak. Ben genelde şurada çok böyle nadir eklentiler bulunduğu zaman açıyorum arkadaşlar. O taktiği tekrardan bir yapalım. Agam şöyle görüyorsunuz. Şu anda yok, bu da kötü abi. Aa, bunun eklentileri biraz sağlam ama daha sağlamına denk gelebilirim açıkçası. Oo bak bu güzel. İnşallah güzel bir şeyler gelir. Açalım abicim. Şöyle 3 kere yanıp sönsün, öyle açacağım abi. Tamam, 1. Şöyle 1. Şöyle soldaki ışıktan bahsediyorum. 2. Abi şöyle 3 başlat. Oy, bir mekatronik bir kabus geldi. Ay Çeytaka geldi hem de. Çeytaka kabus çok iyi gider. Mekatronik de acaba ne gelecek? İnşallah güzel bir şey gelir. Chris Vector mekatronik gizleyici güzel güzel video konseptlerinde kullanılabilir dostlar. O zaman şöyle bir platin kasamıza daha gelirsek aslında bu taktik işe yarıyor. Ben böyle biraz daha devam edeyim. İnşallah transform desem verir abi. Çok istiyorum ama gerçekten vermiyor. Yani bakalım hemen şöyle patlatalım bunu, totemsiz açalım mı direkt? Ne dersiniz? Şöyle bastım. Agam geldin. Yok, çöp abi çöp. Tamam. Neyse. Şimdi son platin eklenti kasamızı açıyoruz sizlerle beraber dostlar. Yani yine bir transform alamadık. Yapacak hiçbir şey yok ama olsun abi, şu kelebek kabus var ya. Şu bir çıksa neler olur neler de. İşte bir çıksa dostlar, bir çıksa. O zaman şöyle hemen yavaştan da açalım. Şöyle hemen açtık. Geldi mi? Hadi abim, ya kelebek kabus ya transform desem ver. Yok abi, bu da boş çıktı. Neyse. Güzel bir video oldu dostlar. Bence çok çok keyifli bir videoydu. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.